Herkese merhaba, ben Naciye Kesici. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tepside sigara böreği nasıl yapılır ve nasıl pişirilir onu göstereceğim. İlk başta sosumu hazırlayacağım. Sosum için 2 adet yumurta kullanacağım. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayırıyoruz. 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı yoğurt, biraz tuz ve bir şişe maden suyu ilave ediyorum. Yavaş yavaş ekleyelim. İyice karıştıralım. Sosum hazır. Şimdi onu bir kenarda bekletiyorum. İçi için ben peynir kullanacağım. Siz isterseniz çökelek lor peyniri kullanabilirsiniz. İçerisine birkaç dal doğramış olduğum maydanozu ilave ediyorum. Bir kalıp peynir kullandım ben. Böreğimin içi de hazır. Şimdi artık sarmaya başlayabiliriz. Bir adet yufkamı tezgahıma serdim. Hazırlamış olduğum sosumdan dökeceğim şimdi. Yumurta fırçasıyla sosumu iyice her tarafına eşit şekilde yayıyorum. Bu böreğimi ben şimdi sabah kahvaltısı için hazırlıyorum. Bir gece bekleteceğim. Daha lezzetli oluyor. 12 eşit parçaya bölüyoruz. Aynı sigara böreğini nasıl yapıyorsak bu da öyle. Şimdi geniş kısımlarına iç harcımızdan koyalım. Dilediğiniz miktarda koyabilirsiniz iç harcını. Çok da doldurmayın. Yanları kapatıp sarmaya başlıyorum. Biliyorsunuz sigara böreğini tavada kızartıyoruz bol yağda. Çok güzel oluyor. Bu şekilde benim gibi yaparsanız hem de hafif oluyor, ağır olmuyor sigara böreği. İsterseniz bu şekilde sarıp buzluğa da atabilirsiniz. İhtiyacınız olduğunda hemen buzluktan çıkarıp fırına atıp pişirebilirsiniz. Sarmış olduğum böreklerimi ben tepsime yerleştireceğim şimdi. Hepsini yakın mesafede koyuyorum.
Böreklerim hazır. Kalan sosumdan üzerlerine biraz daha sürüyorum. Toplam 6 adet yufka kullandım. Geri kalan böreklerimi de buzluğa attım. Siz de dediğim gibi o şekilde yapabilirsiniz. Fazlasını buzluğa koyabilirsiniz. Ani gelen misafirlerinize hemen buzluktan çıkarıp pişirebilirsiniz. Benim tepsime 3 adet yufka sığdı. Gayet bol bereketli oluyor. Böreklerim hazır. Şimdi ben bir gece bekletip sabah pişireceğim. Üzerine yumurta sarısı ve çörek otu veya susam serpip ısıtılmış 180 derece fırında böreğimi pişireceğim. Eğer siz o gün içerisinde pişirmek istiyorsanız 2 saat dolapta bekletin. Ondan sonra dediğim gibi üzerine yumurta sarısı sürüp fırında pişirebilirsiniz. Evet, ben şimdi bir gece bekletip sabah böreklerimi pişireceğim. Böreklerim pişmeye hazır. Isıtılmış 180 derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Böreklerim hazır. Dışı kıtır, içi yumuşacık bir börek istiyorsanız bu böreği denemenizi tavsiye ederim. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.